Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Milli futbolcumuz Burak Yılmaz, Angers'ı da boş geçmedi ve penaltıdan golünü attı. Milli futbolcular Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik'in formasını giydiği Lille, Fransa'da şampiyonluk maçında. Üç Türk oyuncunun da vazgeçilmezler arasında yer aldığı Lille, son hafta maçında Angers'a konuk oldu. Milli futbolcular Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik'in formasını giydiği Lille, Fransa'da şampiyonluk maçına çıktı. Üç Türk oyuncunun da vazgeçilmezler arasında yer aldığı Lille, son hafta maçında Angers'ta. P S G'nin bir puan önünde, seksen puanla lider olan Lille, maçı kazanması halinde on yıl sonra şampiyonluk sevinci yaşayacak. Milli futbolcumuz Burak Yılmaz, Fransa'yı sallamaya devam ediyor. Lille formasıyla şampiyonluk yaşamak için geri sayıma geçen otuz beş yaşındaki yıldız golcü, Ligue birde Nisan ayının en iyi futbolcusu seçildi. Sezon başında transfer olduğu Fransa, Ligue bir ekibi Lille'de harikalar yaratan ve takımının şampiyonluk yürüyüşünde büyük pay sahibi olan Burak Yılmaz, yine göğsümüzü kabarttı. Fransa'da adından söz ettiren Burak Yılmaz, Ligue birde ayın oyuncusu ödülüne layık görüldü. Fransa Ligi'nde Paris Saint-Germain ile şampiyonluk yarışı veren Lille, son haftaya girilirken, Avrupa'nın en zengin kulüplerinden birisi olan P S G'nin bir puan önünde lider bulunuyor. Kanalımızı takip ederek, maçın ilerleyen bölümlerinde ve maç sonundaki analizlerimizi kaçırmayın. Ligue birde şampiyonluk maçında Angers karşısında Lille'in ikinci golünü kaydeden Burak Yılmaz, bu sezon on altıncı kez fileleri havalandırarak bir rekora imza attı. Kral, Avrupa'nın beş büyük liginde on altı gol atan ilk Türk futbolcu oldu. Fransa Ligue birde Lille, şampiyonluk maçında, deplasmanda Angers'te karşılaşıyor. İlk yarıyı iki sıfır önde kapayan konuk ekipte Burak Yılmaz, penaltıdan takımının ikinci golünü kaydetti. Kral lakaplı futbolcu, bu golle yeni bir rekora da imza attı. Burak Yılmaz, kırk beşte penaltıdan bulduğu golle takımının ikinci golünü kaydetti. Ligde on altı gole ulaşan tecrübeli oyuncu, iki bin yedi iki bin sekizden sonra Avrupa'nın beş büyük liginde on altı gol atan ilk Türk futbolcu oldu. Angers'i yenerse Paris Saint-Germain'in dört yıllık hegemonyasını kıracak. Fransa Lig birde Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik'in forma giydiği Lille, P S G'nin üç yıllık hanedanlığına son verdi. Ligin son haftasında Angers'i deplasmanda iki bir yenen Lille, tarihindeki dördüncü şampiyonluğu kazandı. Fransa Lig birin otuz sekizinci ve son haftasında deplasmanda Angers'i iki bir yenen Lille on yıl sonra şampiyon oldu. Angers karşısında Lille'in gollerini onuncu dakikada Jonathan David ve kırk beşinci dakikada penaltıdan Burak Yılmaz kaydetti.
Milli futbolcular Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik'in forma giydiği ekip bu sonuçla puanını seksen üçe yükselterek ligi zirvede tamamladı. Paris Saint-Germain ise seksen iki puanla ikinci sırada yer aldı. Ligue birde bu sezon on altı gole imza atan Burak Yılmaz, iki bin yedi iki bin sekizden sonra Avrupa'nın beş büyük liginde on altı gol atan ilk Türk futbolcu oldu. otuz beş yaşındaki forvet, Lille'de Aralık ve Nisan aylarının futbolcusu seçilmişti. Burak Yılmaz'ın Olimpik Lyon deplasmanında serbest vuruştan attığı gol, Nisan ayının en iyisi seçilmişti. Ligue birde bu sezon otuz bir maçta forma giyen Yusuf Yazıcı'nın yedi golü bulunurken, Zeki Çelik de yirmi sekiz karşılaşmada üç gol kaydetti. Bugüne kadar Ligue birde bin dokuz yüz kırk altı, bin dokuz yüz elli dört ve iki bin on birde olmak üzere üç kez kupayı müzesine götürmüştü. on yıl sonra şampiyonluğunu ilan eden Kuzey ekibi, Paris Saint-Germain'in üç yıllık hegemonyasına da son vermiş oldu. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.